25 sene sonra AK Parti'nin halini anladım. 25 sene sonra çözdüm, bu da benim hatam. Şimdi ben 25 sene AK Parti'ye hiçbir zaman oy vermedim. Her zaman da eleştirdim. Gerekirse tartıştım. Gerekirse kavga ettim. Böyle yani. Birçok kişi de kırmışımdır bu sebepten. Geçen gün, ta ki geçen güne kadar Özgür Özel bir konuşma yapıyor. Diyor ki füze çalışmalarını derhal durdurun. Neden? Balıklar diyor rahatsız oluyor. Ya bir adamın kafasına silah dayasan böyle bir konuşma yapmaz. Sonra aklıma bir anda Kılıçdaroğlu'nun S-400'leri Rusya'dan alınan savunma sistemlerini almaya çalıştığımızda ve aldığımızda, Tayyip Erdoğan'ın aldığında o zaman da bu almamıza karşı bir açıklama yapmıştı Kılıçdaroğlu. Yani desteklememişti S-400'lerin alınmasını. Sonra anladım ki, diyorum ki kendi kendime, ya biz mi çok duygusal davranıyoruz? Bu adamlar mı acaba yönlendiriliyor mu? Ben buradan bunu anlarım. Yani sana kim söyledi ki bu füze çalışmalarıyla alakalı arkanda biraz halk var artık senin. Halk seni destekliyor. Şu füze çalışmalarına da bir değin. Bununla alakalı bir konuşma yap da şu işleri bir durdursunlar. Biraz yavaşlatsınlar. Kim dedi abi? Benim aklıma Yunanistan gelir. Yani Yunan mesela bizim füze yapmamızı istemiyor. Birçok ülke istemiyor da en çok adını duyduğumuz o. Yani talimat Yunanistan'dan mı geldi, İngiltere'den mi geldi, Fransa'dan mı geldi? Şimdi benim kafam bulandı. Ben şimdi anlıyorum ki biz yanlış yoldayız. Yanlış yoldaymışım. Ben hep soğandan vurdum, patatesten vurdum, emekli maaşından vurdum, oradan vurdum, asgari ücretten vurdum, vurdum da vurdum. Hep eleştirdim. Sonra diyorum ki şimdi kendi kendime, ya Sedat sen 38 yaşındasın. Sen ne yaptın ya? Vallahi bir tane ağaç dikmedin. Kendi payıma. O yüzden ben şu ana kadar Tayyip Erdoğan'ı eleştirdim, ekibini eleştirdim. Bunun için de üzgünüm. Ben yanlış yoldaymışım anladığım kadarıyla. Bizim düşündüğümüz gibi ya da baktığımız gibi görünmüyor her şey. Bunun içinde evet zarar görüyor muyuz? Ekonomik olarak görüyor muyuz? Sıkıntı çekiyor muyuz? Birçok problem yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Demek ki devlet büyüklerinin bazı konularda, hatta birçok konuda bizden çok daha iyi bildiği ve çok daha iyi gördüğü şeyler var. Bizim aklımız buna ermiyormuş. Ben bunu anladım. Kendilerine bu saatten sonra başarılar diliyorum. Selametle diyorum. Allah uzun ömürler versin diyorum Tayyip Erdoğan'a.